Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle farklı bir konu üzerine konuşacağız. Yani öğreneceğiz diyelim. Şimdi ne yapmıştık? Biz ne öğrendik? Onlara bakalım. Açık giriş, kapalı giriş, not, kapalı çıkış, kapalı, em, kapalı çıkış, açık çıkışı falan gördük. Yani çıkışları gördük. Set reset. Şimdi bakın. Pozitif genel tetikleme var ama bunları sonra göreceğiz. Bunlardan önce benim size öğreteceğim, yani bizim en çok kullanacağımız, yani sadece Siemens'e değil başka e, marka P L C'lerde de kullanılan hafıza bitleri var. Bu hafıza bitleri arkadaşlar bizlere çok yardımcı oluyor. E, bunu şu an anlayamazsınız. Çünkü ben ne demiştim? İhtiyaca binaen biz e, bir şeyler öğreneceğiz. Hani gereksiz bilgileri öğrenmeyeceğiz. Şimdi bakın, e, diyelim bir proje var. Şu isteniyor projede. Ben start'a bastım. Sistemim çalıştı ama ha, ben onu setliyorum ama enerji kesilip geldiği an P L C'ye ne oluyor? Ee, tekrar start'a basmam gerekiyor. Hani müşterimiz, yani karşımızdaki müşteri bunu istemeyebilir. O zaman biz ne yapacağız? Hafıza bitlerini kullanacağız. Hafıza bitlerinden kastım kalıcı hafıza bitleri. Hemen yapalım bir örnek. Bakın. Aldım. Ee, input sıfır nokta sıfır. Bunları öğrenmiştiniz. Hemen P L C'me yüklüyorum. Bakın P L C'me yükledim şu an. Gözlüğümü takıyorum. Geldim burada. Sinyal lambamı. Bakın. Start'a bastım. Şu an sinyal lambam çalıştı değil mi? P L C'mi kapatıp açıyorum. P L C'mi kapattım. Enerjim gitti. Arkadaşlar bu arada sizler de öğrendiğiniz zaman mesela bu komutları kendiniz biraz programı kurcalayın. Zaten çok kolay bir program. Ee, kendiniz algoritma oluşturun ki böyle gelişirsiniz. Başka türlü zor yani. Hani dışarıda eğitim alsanız da yine çok zor bu iş. Yani söyleyeyim onu. Uğraşmanız gerekiyor. Öyle eğitim alayım öğreneyim yok. Burada komutları öğrenin. Direkt kendiniz algoritma yazın. Zor bir şey değil. Bakın ne oldu? Ben tekrardan gözlüğümü takıyorum burada. Gitti değil mi? Bakın şu an set olmamış. Set oldu ama enerji gidip gelince bu buna hafızayı alamadı. Bu yüzden ne yapacağım? Bakın. Show all tags bölümünde öncelikle buraya bir tane hafıza biti ekliyorum. M sıfır M sıfır nokta sıfır. Bakın ee, şurada ne var? Retain. Retain kalıcı demek. Bakın burada M B, T sıfır C, T'ler e, zaman, C'lerde sayıcı oluyor. Biz M B'yi kullanacağız. Bakın burayı on yapıyorum değil mi? on yaptım. Bakın e, buradaki hafıza bitleri şu an ne oldu? Bir dakika. E, böyle on yaptım. Ok dedim.
Ha pardon bir dakika. Hafıza diyelim buraya. Buraya da M sıfır nokta sıfır diyelim. Bakın şu an gördünüz mü? Kalıcı oldu. ona kadar oluyor bu. Yani bu, bu arkadaşlar bunların programları şöyle başlıyor aslında. Ben bunu söylemeyi unutmuşum, kusura bakmayın. M sıfır nokta sıfırdan M sıfır nokta yediye kadar sekiz bit. Sonra M bir nokta sıfır, M bir nokta yediye kadar. Bakın M dokuz, dokuz nokta sıfır yapalım. Bu da kalıcı değil mi? Bakın M sıfırdan M dokuza kaç sayı var? dokuz eksi sıfır, dokuz artı bir, on sayı var değil mi? Bakın M on nokta sıfır yapalım. Bakın bu da oldu. Ama bakın M on bir nokta sıfır yaptığımızda, pardon arkadaşlar özür diliyorum. Çok pardon, buraya ben karıştırdım. Bakın M on nokta sıfır yaptım. Şu an gördünüz mü? Kalıcı olmadı. Çünkü niye? Buranın M dokuz nokta olması lazım. Çünkü dokuz eksi sıfır dokuz artı bir dokuz on yapar. Ya on, on hafızayı ben aslında tamamlamış oluyorum yani. Gördünüz mü şu an bakın. En son yeri M dokuz nokta yedi. Şu an bu da kalıcı oldu. Hemen bunu bir kullanalım. Main bloğunda. Şimdi buradaki çıkışımızı M sıfır nokta sıfır yapalım. Hafıza yaptık değil mi? Sonra tekrardan burası aktif olunca bunu bizim yardımcı olarak bir yerde kullanmamız gerekiyor. Bakın burada tekrar burayı setliyorum. Ya setlemeyeyim, direkt normal çalışsın ya. Bakın şimdi M sıfır nokta sıfır Q sıfır nokta sıfır. Tekrar bunu P L C'me yüklüyorum. Bakın tekrardan P L C'mi çalıştırdım. Şu an görmüş olduğunuz gibi tekrar enerjimi kapatıp açıyorum. P L C enerji geldi. Bakın gördünüz mü? P L C enerji geldi. Kalıcı hafıza olduğu için hep kaldı burada. Şimdi bakın bu kalıcı hafızayı bir silelim. Bakalım ne olacak. Ben burayı sıfır yapıyorum. Hiçbir kalıcı hafıza olmasın. Tekrar bunu P L C'me yüklüyorum. Bakın. Enerji gidip gelsin. Tekrardan enerji gelecek birazdan. Bakın enerji geldi. Şu an görmüş olduğunuz gibi hafızam gitti.